Hande Erçel, günümüzün en parlayan Türk oyuncularından ve modellerinden biri olarak adını altın harflerle yazdırmıştır. Göz kamaştıran güzelliği, zarif duruşu ve doğallığıyla milyonların kalbinde taht kuran Erçel, yalnızca ekranların değil, aynı zamanda sosyal medyanın da en çok konuşulan yıldızlarından biridir. Onun hikayesi, küçük bir kasabadan çıkıp uluslararası bir yıldız haline gelen bir kadının azim, çalışkanlık ve tutkuyla örülü yolculuğudur. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan üçte dünyaya gelen Hande, çocukluğundan itibaren sanata ve güzelliğe ilgi duymaya başlamıştı. Doğanın içinde büyüyen, sakin ve sevgi dolu bir çevrede yetişen bu küçük kız, ileride milyonlarca insanın sevgilisi olacağını o günlerde bile hissediyordu. Babası bir iş insanı, annesi ise ev hanımıydı. Hande, ailesinin desteğiyle hem akademik hem sanatsal anlamda dengeli bir çocukluk geçirdi. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde Geleneksel Türk Sanatları bölümünü kazandığında, aslında sanatın her dalına duyduğu ilgiyi profesyonel bir yola dönüştürmüş oldu. Ancak kader, onun için bambaşka bir sahne hazırlamıştı, televizyon. Üniversite yıllarında bir yandan eğitimine devam ederken, bir yandan da modellik yapmaya başladı. Zarif fiziği, doğal güzelliği ve fotojenik yüzüyle kısa sürede dikkat çekti. iki bin on iki yılında, Miss Civilization of the World yarışmasında ikinci seçilmesi, onun kariyerinde ilk büyük dönüm noktalarından biri oldu. Bu başarının ardından televizyon dünyasının kapıları ona ardına kadar açıldı. Reklam yüzü olarak başladığı serüveni, kısa süre içinde dizi oyunculuğuna evrildi. Hande Erçel'in televizyon kariyeri, Çalıkuşu dizisinde Zahide rolüyle başladı. Her ne kadar dizide küçük bir rolü olsa da, onun enerjisi ve doğal oyunculuğu fark edilmemek mümkün değildi. Ardından, Güneşin Kızları adlı dizide Selin karakterini canlandırarak adını geniş kitlelere duyurdu. Bu rol, Hande'nin genç ve enerjik oyuncu kimliğini öne çıkardı. İzleyiciler onun gülen gözlerini, samimi duruşunu ve saf enerjisini sevdi. Güneşin Kızları ile gelen popülerlik, onu Türkiye'nin en çok konuşulan genç yıldızlarından biri haline getirdi. Sosyal medyada takipçi sayısı hızla yükseldi. Güzelliği kadar, alçak gönüllü tavırları ve içtenliği de onu halkın gözünde özel bir yere taşıdı.
Daha sonra, Aşk Laftan Anlamaz dizisinde Murat rolündeki Burak Deniz ile birlikte ekran karşısına geçti. Hande'nin canlandırdığı Hayat karakteri, sevimliliği, enerjisi ve duygusal derinliğiyle izleyicilerin gönlünü fethetti. Dizi yalnızca Türkiye'de değil, Pakistan, Hindistan, Bangladeş ve Orta Doğu'da da büyük bir hayran kitlesi kazandı. Hande Erçel artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın tanıdığı bir isimdi. Oynadığı her rol, onun oyunculuk yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu gösterdi. Romantik komediden drama, gençlik dizilerinden derin duygusal hikayelere kadar farklı türlerdeki projelerde yer aldı. Halka, Azize ve Sen Çal Kapımı gibi yapımlarda sergilediği performans, onun yalnızca güzelliğiyle değil, yeteneğiyle de anılmasını sağladı. Özellikle Sen Çal Kapımı dizisindeki Eda Yıldız karakteri, Hande Erçel'in kariyerinin zirve noktalarından biri oldu. Partneri Kerem Bürsin ile yakaladığı kimya, dizinin uluslararası bir fenomene dönüşmesine yol açtı. Sosyal medyada milyonlarca etkileşim alan sahneler, hayranlar arasında büyük bir sevgi seline dönüştü. Dizi onlarca ülkede yayımlandı, Hande'nin adı ise artık dünya basınında sıkça yer almaya başladı. Hande Erçel, yalnızca bir aktris değil, aynı zamanda moda dünyasının da gözbebeği haline geldi. Zarif giyim tarzı, doğal makyajı ve sade ama etkileyici duruşuyla birçok markanın ilgi odağı oldu. Dior, Karcher ve Versace gibi lüks markalarla yapılan işbirlikleri, onun global moda ikonları arasına girmesini sağladı. Ayrıca sanatla olan bağı hiçbir zaman kopmadı. Resim yapmayı ve sanatsal üretim süreçlerini bir terapi olarak gören Hande, zaman zaman sosyal medyada çizimlerini paylaşıyor. Estetik bakış açısı, oyunculuğuna da yansıyor. Her karakterine bir ressam titizliğiyle yaklaşan Erçel, duygularını doğal biçimde yansıtmayı başarıyor. Kariyeri boyunca birçok ödül kazandı. En iyi kadın oyuncu, en popüler kadın oyuncu, en beğenilen çift gibi kategorilerde defalarca ödüllendirildi. Ancak o, başarılarını her zaman mütevazı bir şekilde karşıladı. "Benim için en büyük ödül, insanların kalbinde bir yer edinebilmek," sözleri, onun ne kadar içten bir karaktere sahip olduğunu ortaya koyuyor. Kişisel yaşamında da sade ve huzurlu bir duruşu var. Ailesine olan bağlılığı, özellikle de erken yaşta kaybettiği annesine duyduğu sevgi, onun hayat felsefesinin merkezinde yer alıyor.
Hande, sık sık annesinden ilham aldığını ve onun öğretilerini hayatının her alanında taşıdığını dile getiriyor. Ayrıca kardeşi Gamze Erçel ile de oldukça yakın bir ilişkisi bulunuyor. İki kardeş birbirlerinin en büyük destekçisi. Sosyal medyada paylaştıkları sıcak anlar, hayranları tarafından büyük ilgiyle takip ediliyor. Hande Erçel aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerine de aktif olarak katılıyor. Çocukların eğitimine, kadınların güçlenmesine ve çevre bilincinin artmasına yönelik projelerde gönüllü olarak yer alıyor. Güzellik sadece dış görünüşte değil, insanın içindeki iyilikte başlar, sözü, onun hayata bakışını özetliyor. Yıllar geçtikçe Hande Erçel, yalnızca bir televizyon yıldızı değil, aynı zamanda Türkiye'nin kültürel elçilerinden biri haline geldi. Oynadığı diziler, yaptığı kampanyalar ve duruşuyla Türkiye'yi uluslararası arenada temsil ediyor. Hayranları için Hande, hem zarafetin hem de gücün simgesi. Onun hayat hikayesi, hayallerine inanan her genç kadına ilham kaynağı oluyor. Güzelliğiyle dikkat çekse de, onu unutulmaz yapan şey, içtenliği, pozitif enerjisi ve sürekli gelişmeye olan isteği. Zaman zaman magazin gündeminde aşk hayatıyla da konuşulsa da, o her zaman işine odaklanmayı tercih etti. Basit bir gülümsemesi bile sosyal medyada milyonlarca beğeni topluyor. Günümüzde Hande Erçel, yalnızca ekranlarda değil, dijital dünyada da etkileyici bir figür. Instagram'da milyonlarca takipçisi var ve her paylaşımı saniyeler içinde viral hale geliyor. Ancak tüm bu şöhretin ortasında bile, o her zaman, Bandırmalı Hande, olmayı sürdürüyor, doğal, içten ve samimi. Geleceğe dair planları arasında hem sinema hem uluslararası projelerde yer almak bulunuyor. Hande, global platformlarda Türk oyuncularının daha fazla temsil edilmesini istiyor ve bu yönde çalışmalar yapıyor. Sanatın, modanın ve iyiliğin kesişim noktasında duran Hande Erçel, modern Türkiye'nin genç kadınlarının sesi, gücü ve ilhamı olarak yoluna devam ediyor. Onun hikayesi yalnızca bir ünlünün başarı öyküsü değil, inanç, sabır ve sevgiyle her şeyin mümkün olabileceğinin kanıtıdır. Her yeni projede izleyicisini farklı bir duygusal yolculuğa çıkaran bu genç kadın, yalnızca bugünün değil, geleceğin de yıldızı olmaya devam ediyor. Hande Erçel, ışığıyla yalnız Türkiye'yi değil, dünyanın dört bir yanındaki hayranlarını aydınlatmayı sürdürüyor.